Müşterilerimizin isteği biter mi abi?
Bitmez abi.
Biz de tüm isteklerini yerine getiriyoruz. Öyle bir dönerciyiz.
Öyle bir dönercisin.
Dönerciyiz, dönerciyiz. Ne yapıyoruz? Sen o sarı usta değil misin diye soruyorlar.
Abi. Evet.
Kampanya çıkarıyoruz.
Kampanya, sarı ekmek.
Sarı ekmek. Limoncello.
Limoncello.
Limoncello abi bak.
Sen o sarı usta değil misin?
Sen o sarı usta değil misin diyorlar. Artık o sarı ekmekli döner yapan usta değil misin diye soracaklar.
Sen adamsın usta.
Bak abi bak.
Üf.
Pişmiş soğan. Cıs.
Bir kilo soğan vardı orada. Aman Allah tövbe.
Limon, limoncello döner abi.
Limoncello döner.
Dönerciye özel.
Allah Allah.
Bu tadı tatmadan ölmeyin abi.
O neydi öyle ya?
Neydi?
Neydi? <laughs>
Ölmeden önce yiyecekler listesinde limoncello döner var abi.
Tamam abi, yazdım o listeye.
Yazdın mı listeye?
Yazdım o listeye.
Yazmana gerek yok. Şu an zaten gerçekleştireceksin abi.
Sen adamsın. O zaman kimyon severiz.
Kimyon severiz abi.
Severiz. Allah Allah.
Ne gelir?
Mayonez gelir abi.
Mayonez değil, pink.
Ha pink, pardon. Pardon. Yürü be. Allah Allah. En sevdiğim, en sevdiğim.
Ne gelir?
Saracağız artık, yeter abi.
Sarma gelir.
Elimiz yanmasın abi.
Bak abi bak bak.
Vay maşallah, vay maşallah. Of.
Limoncello döner nerede yenir abi?
Nerede yenir abi?
Dönercikte yenir. Yemeden yedirmiyoruz abi.
Hadi bakalım, bismillah.
Her masada varız abi. Diyet menü, limoncello menü, pancarlı döner.
Ne ararsan var.
Doyamıyorum. Yemeden yedirmiyoruz abi.